Dünyada gizlenen üç beş tane ciddi gerçek var. Birinci gerçek. Herkes şeyin ee, Saddam'ın öldüğünü düşünüyor değil mi? Saddam öldüyse, hayır efendim,
Hocam Saddam öldü ya.
Saddam öldü hocam, ne yaptın?
Saddam Hüseyin öldüyse benim adım Ahmet Çakar değil. Bu bir.
Ne?
Saddam nerede?
İki, Saddam öldüyse
Bir daha söyle hocam.
Hayda.
bitti mi? Şimdi bakın.
Yani
Halk
Sana Ahmet Şener diyeyim hocam o zaman.
yuu, Saddam yaşıyor dendi
Söyleyeyim sana,
müsaade.
ya bu programda.
biraz daha ileriye gidelim. Yarın diyecek ki yarın öğlenleyin Sinan ben,
Bir dakika ya.
Atatürk yaşıyor. Atatürk yaşıyor diyecek.
Sinan ben, e, Saddam Peppermint'da yemek yiyeceğiz diyebilir hoca.
Hayır.
Biraz
Hayır.
İsim vermeyin.
daha ileriye gidip. Hayır diyebilir
Oo, isim verme, isim
Bir dakika dur.
biliyor musun?
Türkiye'de
Ya o kadar
verme.
Ya
şaşırdın değil mi?
beyler, dünyada ve
hayır diyebilir yani hoca. Normal abi,
Bir dakika
Türkiye'de
normal.
Ertem, Ertem bir saniye dinleyelim şunu ya.
doğru bilinen
Dur ben.
Aynen öyle.
insanlardan gizlenen, gizlenmek zorunda olan bazı gerçekler vardır.
Bir dakika.
Bunlar da insan, benim kanaatim o ki Saddam Hüseyin ölmedi.
Ahmet Çakar, Saddam Hüseyin ölmedi.
Bir.
Dur bir dakika, dur, olabilir ya.
Bir.
Ne var ki bu?
Hani yıllardır söylüyorlar ya kardeşim.
Saddam ölmedi. Allah.
Uzaylılar var. Neydi o Mustafa Bey şarkıcı?
Topaloğlu.
Topaloğlu.
Topaloğlu falan bu işi sulandırıyorlar. Beyler uzaylılar aramızda, fark etmiyor musunuz?
otuz numara gelsin o zaman.
Nasıl aramızda ya?
Uzaylılar.
Nasıl yani hocam?
Yani düşünün. Şimdi azıcık genel kültür.
Ben bu Rasim'den huylanıyorum. Bu uzaylı olabilir he.
Hayır abi. Ben şimdi beyler ben bir sene falan, bir dakika ya.
Ben böyle insan görmedim çünkü. Vallahi bu Rasim uzaylı olabilir he.
Ben bir sene falan yarışma yarışma programı sundum. Size biraz bir bilgi kültür yarışması yapayım. Evrenimiz, kainat kaç milyon yıllık? Buyurun cevap rica edeyim.
dört milyon, beş milyon, dört
Kaç mil, kaç milyon evren?
dört milyon yıllık diyorum ben.
on beş milyar yıl.
on beş milyar yıl.
Peki evrende kaç tane gezegen var?
Ha.
Kabaca. beş, on, yirmi, otuz.
Hocam yüz, binlerce vardır gezegen dediğin.
Heh. Hadi abi bilginizi şey yapayım. Bak astrolojiyi çok iyi bilirim ben.
Hocam binlerce vardır hocam ya. Hangi büyük gez...
otuz dört, otuz otuz beş milyon, otuz dört derler de otuz otuz beş milyon gezegen var.
Ya, tamam.
Kainat on beş milyar yıllık. Bu kainatta, evrende sadece dünya gibi evrenin trilyonda biri olan bir toprak parçasında, gezegende canlılar olacak. Diğer hiçbir yerde olmayacak. Var mı böyle bir şey?
Bu konu hakkında senin bir bilgin var mı?
Yani bu konuda benim özel ilgi alanımdır.
Özel ilgi alanına bizi de
Hocam.
Bir bunu bilirim, bir de Eurovision şarkı yarışmasını çok iyi
bilgilendir o zaman yani.
Hocam bir şey
bilirim.
Ben
söyleyeceğim ama.
Daniken yazmıştı.
Erich von Däniken hocam.
Tanrıların arabalarındaki argümanlarla <clears throat> bir dakika, kainatın oluşumu ne oluyor abi?
Ortaokulda okurduk. Hocam o çok hurafeydi o kitapları ya. <laughs> Salla.
Uçak uçak geçiyor hocam.
Ha, uçak.
Ne oluyor? Erich von Däniken ruhu mu geldi?
O ne ya?
Teknolojik olarak daha ilerideler.
Oluyor ya.
Biz onları kolluyoruz gibi. Beyler.
<laughs> havalanıyoruz. <laughs> Havalanıyoruz. Uzay gemisine uzay gemisine bindik sanki değil mi?
Tuhaflıklar oluyor ya.
Ne yaptınız oğlum?
Hocam ne yapıyorsun?
Ne bileyim.
Saddam maddam bu işler
Abi
Hocam öyle bir konuya girdin ki reji müdahale etmek
ciddiye bindi ya.
hayır hayır etmeyin etmeyin de şunu söyleyeyim.
zorunda kaldı. Devam edin hocam.
Bakın beyler çok ciddi bir şey. Sakın bunu Mustafa sanat, sanatçı Mustafa ile falan şey
Ya hocam yapma Allah aşkına ya.
Erich von
yapmayın.
Ya hocam yapma Allah aşkına.
Däniken.
Hocam ya bu saatten sonra insanlar bak saat bir buçuktan sonra kalkıp
Çok net söylüyorum. Ha?
Millet uyuyamayacak, uyuyamayacaklar, uyuyamayacaklar ya.
da insanların kafasını falan karıştırma.
Benim beyler ya benim görüşlerimi ya siz nasıl faşist,
Yok Saddam ölmedi bilmem ne yapmadı falan. Ne yapıyorsun ya? He?
Ben o, yemin
antidemokratik
Ya
ediyorum hocam
insanlarsınız?
hocam nasıl saat?
ilgiyle zevkle dinliyorum ya.
Ya hocam.
Allah.
Bırakın dinleyelim ya.
Hocam sen Saddam ölmedi. Nereden biliyorsun? Gördün mü Saddam'ı?
Tam bana göre diyor Sinan, bana göre
He?
Beyler.
diyor.
Ya ne alakası var
Ya adam öyle
Sinan abi insan
ya?
ya adam öyle.
kılığına girdiler diyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir saniye.
Beyler.
Rasim Vallahi bilgilenelim kardeşim ya.
Kendimi bildim bileli bu uzay işine çok meraklıyımdır. Okurum, gizli gizli okurum.
Dinleyelim bakalım ne, ne diyor hocam?
Hep şunu sormuşumdur. on beş milyarlık bir tarihçe, kainat, evren, otuz otuz beş milyon gezegen, milyarlarca, milyarlarca yıldız ve C I A, K G B raporları.
Sadece biz ola. Sadece biz olamayız diyor.
İkinci Dünya Savaşı esnası, öncesi, sonrası. Yakalanan birçok U F O, yakalanan birçok uzaylı. Bunların hepsi hurafe de. Dünyada, evrende, dünya demeyelim, evrende bizden başka canlı yok. Ve maalesef teorinin biri şu.
Olabilir.
Hatırlar mısınız? Under the Skin diye bir film vardı.
Under the şeyin altında. Under the sea.
Scarlett, Scarlett Johansson'un filmi, hatırlar mısınız?
Şeyin altında mı? An neydi?
Filmin konusu şu. Yeni teori şu. Bunu aslında gizli servis ve dünya güvenlik kuruluşları da kabul ediyor. Artık uzaylılar gelmiyor. Uzaylılar insan kılığında.
Uzaylılar insan kılığında.
İnsan kılığında. Ve maalesef. Amerika'dayım, bir gün New York'tayım, oturuyorum bir arkadaşımla. Adam gök bilimci falan bir arkadaşla konuştu ama pis pis bakıyor bana. Anlattı. Bunun gerçek olduğunu söylüyor.
İnsan kılığında uzaylı işte Rasim Ozan.
Tek bir şey var, hayır. Öyle gülmeyin bunu. Her kim ki gözleri birbirine yakın, ondan ürkün
Ah Rasim.
Yok uzak.
dediler.
Rasim Allah yakın.
Ciddi söylüyorum, bakın gülmeyin.
Bir de hocam Ecüc, Ecüc Mecüc vardı böyle birbirlerine söylerlerdi.
Var biliyor musun?
Mesela şimdi Saddam'dan girdik, uzaydan çıktık Sinan.
Öyle birisi var biliyor musun hocam?
Hocam Adriana Lima'nın eski kocası direkt aklıma geldi.
E, uzaylı gibi.
Ha bir de şu var, bir de uzaylılara kızmayın.
Onun fotoğrafı var mı? Adriana Lima'nın eski kocası.
Belki de uzaylılar bizim iyiliğimiz için buradalar.
Gözleri çok yakın birbirine.
Belki de bizden önceki...
Hocam Allah yeter bize ya. Ne uzaylısı ya Allah aşkına
Bir
O başka bir
ya.
dakika dur.
şey, o başka bir şey.
Yani uzaylı mı koruyacak beni ya?
O, o başka bir şey.
Türk futbolundaki uzaylıları söylesene bana hocam.
Dünyada... Ya şimdi bak içi sulandırıyorsunuz. Ben burada ciddi...
Ya bir dakika hocam, Türk futbolunda uzaylı kime benzetiyorsun uzaylıyı?
Ya ne bileyim ya, uzaylılar yoktu. Türk futbolundaki sıfatçıları biliyorum.
Hocam vallahi bu çok ilginç bir konu ya.
Adrian, e, hocam gözleri birbirine yakın dediniz Adriana Lima'nın.
İşte bakın bana bunu söyleyen New York'ta, Soho'da bir kafeteryada oturuyorum. Çocukluk arkadaşım Can var.
Bu çocuk herhalde uzaylıdır.
Bir tane de gökbilimci.
Ahmet Hoca'ya göre uzaylı.
Gökbilimci dedi ki kardeşim. Bu dedim, Can'a sordum. Dedim bu adam ruh hastası mı olur mu dediler, bu adam profesör.
Şu an Adriana Lima'nın kocasından, eski kocasından bahsediyorsunuz.
Hayır, ondan bahsetmiyorum.
E normal uzaylı olması onun yani.
Hayır kardeşim.
Uzaylı olmasa Adriana Lima'nın kocası olmaz ki.
Uzaylılar artık insan kılığında dolaşıyorlar. <laughs> Ee, nasıl anlayacağız dedim, güldü. Gözleri, gözleri birbirine yakın olan adamdan korkun dedi.
Nasıl anlayacaksın? Pış pış yapacaksın. Bundan nasıl anlayacaksın hocam? Bu uzaylı.
Ne bileyim abiciğim, bundan sonrası benden değil, size bağlı.
Ertem, şu benim yarın mı konuşalım?
Uça, uçan dairelere falan da girdik artık.
Ya var, var ya.
Ertem,
Yalnız bir şey söyleyeyim.
yoruldum biliyor musun?
Abi
Allah
Bak
bir dakika ya.
Allah.
ciddi söylüyorum, yoruldum ha. Hakikaten tuhaf bir şeyler oldu bana hakikaten. Programa başlamadan önceden ne oldu?
E, sen bugün çok gergindin yani. Uz
Çok
Marko Jaric
uzaylıların etkisi falan mı?
hastaydım, hastaydım.
acaba
Yok Sinan hasta.
Hastaydım.
uzaylı olabilir mi Sinan abi?
Bu çocuk uzaylı. Uzaylı olmasa Adriana Lima bununla evlenmez bir. Uzaylı olduğu için bir ayrıcalığı var uzaylı. Adriana Lima neyse. Bizim paramparça dizisini yarın mı konuşalım?
Yarın.
Hocaya söyledim, cevap veremiyorlar.
Oo.
Hala o günden beri düşünüyorlar biliyor musun?
Hala veremediler cevabı.
Ben bu uzaylılara taktım biliyor musun?
Ha?
Ben bu...
Bir şey söyleyeceğim sana.
<clears throat> Vallahi uzaylılara taktım ben.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben Rasim'den de uyuzum. Uzaylı olabilir, her şeyi biliyor ya.
Ben sana söyleyeyim. Rasim değil de ben hoca, bak hoca,
Yo.
Bilmediği o dal yok.
hoca ben sana söyleyeyim mi? Hoca uzaylıların dünyaya yolladığı bir ajan olabilir biliyor musun? Hep aykırı konuşan, hep ters konuşan, kontra konuşan, hep insanları paramparça yapan, insanları insanları çok ağır ağır eleştiren, bir duruyor Fener eleştiriyor, bir dönüyor Galatasaray eleştiriyor, dönüyor öteki tarafta ona öfke yapıyor falandı filandı. Çünkü kafası karışıyor, uzaylı. Ne yaptığını bilmiyor. Çünkü şarj bitiyor herhalde. Kafada şarj bitiyor. Tekrar şarj etmesi lazım. O arada ne olduğunu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İddia edeyim mi?
Yalnız.
Eğer uzaylılar Ahmet Çakar'ı görse korkarlar.
Bir.
Bir daha, bir daha bu gezegene gelmiyoruz derler.
İkincisi,
Vallahi hocam.
Şimdi yemin ediyorum.
şimdi de ya biraz sonra diyecek ki, biraz sonra diyecek ki, geçen ay Saddam Hüseyin'le Bodrum'da karşılaştık da diyebilir biliyor musun? Yani hocadan bunu da bekleyebilirsin. Yani bu teori de hocada var.
Bakın beyler,
Buyurun.
Ben ben Ahmet Hoca'ya vallahi hocam tamam hocam.
elli iki yaşındayım. elli iki yaşındayım. Bir dakika Apocuğum. Ne kadar daha yaşarım bilmiyorum. Ama bizim çocuklarımız ve torunlarımız önce Saddam'ın ölmediğini ve uzun bir süre yaşadığını öğrenecekler.
Allah uzun, Allah uzun ömür versin.
Belki beş yıl sonra, belki on beş yıl sonra. Ve bizim çocuklarımız teori.
Neden özellikle Saddam dedin hocam mesela? Başka insanlar da var ölen yani.
Dünyanın baronları uzun süre kullandıkları adamı asla öldürmezler. Çok basit. Bir estetik cerrah belki de şu anda Maldiv adalarında. Belki şu anda hey, neydi o sen bilirsin oraları.
Geçiriyor.
Vursana, vursana. Ahmet Çakar malla vursana, vursana, vursana. Hadi hep beraber lan, bir tek ben mi söyleyeceğim?
Ne adalarıydı evlat?
Şey şey
Cayman Adaları var.
He, oralarda filan farklı
Cayman Adaları.
Messi gelsin.
şey tuhaf görünüyor ama şu var. Sakın uzaylı olarak bizi seyredenler sakın ve sakın gülmesin, sulandırmıyorum. Bu iş üzerine belki yıllardır kitap okurum. Bütün teorileri kafamda geçiririm.
Hocam Messi'nin de gözleri yakın.
Spielberg'in bir teorisi var. Yanlış mı söyledim?
Steven Spielberg yönetmen hocam.
Yok yok değil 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 değil. değil.
Carl Sagan vardı bu işte meşhur.
Hayır.
Carl
Spielberg.
Stephen Hawking.
Sagan.
Hayır. He?
Stephen Hawking.
Stephen Hawking o meşhur fizikçi.
Heh, o uzaylıların saldırgan ve bizi ele geçirmek için bu işe yöneldikleri.
Evet.
Çok teori var. Nazi Almanya zamanında teoriler.
Hocam Stephen, Stephen Hawking çok ciddi bir fizikçi ya.
Beyler <clears throat> bu konuda ben derya denizimdir uzay konusu.
Herif onlarken şarlatan.
Hep şunu sordum. Uzay konusunda derya denizim. Bir gün New York'ta polis departmanında çalışan arkadaşım, bir arkadaşı, ellili yaşlarda profesör.
Allah Allah.
Şeyde e, Kolombiya Üniversitesi'nde ders veriyor.
Hocam New York Polis Departmanı'nda çalışan profesör arkadaşım var hocam.
Bir bitirsin
Kusura
Hayır hayır hayır.
Rasim.
bakma, herkes senin bağlantılarından korkuyor.
Rasim bir bitirsin ne olur. Bırak şimdi ya.
Gök bilimci adam, gök bilimci. Dedim ki Can dedim bu herif ruh hastası mı dedim, öyle tuhaf konuşuyor.
Ha.
Benim İngilizcem de çok iyi olmadığı için tam anlamıyorum, tercüme ettik diyorum. Bunu itiraf edeyim.
Ne? Evet.
Uzay muzay bu konu benim çocukluktan beri alakalı olduğum bir şey.
O eskiden dedi, kırklı ellili yıllar. Sibirya'nın bilmem ne Krasnodar şehrinin e, varoşlarına bir tane şey düşer.
Oraya geldi bilmem ne.
K G B yetkilileri işte kafası büyük, bir elli boylarında, iki bağırsağı olan, iki kuyruğu olan bir uzaylı. Hani böyle resimler vardır falan ya. Evet.
Vardır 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 vardır.
Son on beş senede o işler bitti dedi. Lan dedim bu herif benimle dalga mı geçiyor?
<laughs> Allah Allah.
Hocam, hocam bir şey söyleyeceğim.
Ya gülmeyin abi, siz sulandırıyorsunuz abi.
Bir Yok hocam.
Ben bir tane konuşmam abi.
Bir dakika.
Ben
Vallahi hocam vallahi
Bir
böyle sulu mulu adam.
değil.
tweet var. Bir saniye bir tweet var.
Bir dakika ya.
Dünyayı bitirdiniz, uzaya mı çıkıyorsunuz diye.
Hayır efendim, laf lafı açtı.
Adam muhteşem cidden adamlar baya baya ciddi bir şekilde uzaylı muhabbeti yapıyor.
Hayır kardeşim. Televizyonların amacı nedir? İnsanları farklı konularda hasbelkader bilgilendirmek.
Bilgilendirin.
Yanlış bir şey söylüyorsam Google'ı açarsın, düzeltirsiniz.
Uzaylı gördünüz mü hiç?
Efendim? Ya ben nerede?
Uzaylı gördünüz mü ama?
Ruh hastası mısın kardeşim ben?
Abi hocayı uzaylı diyorum size.
Sen ruh hastası.
Bakın hoca inan diyorum uzaylı.
Hayır.
Hatırla geçen sene çok kilo verdi. Hatırla. Sonra ne oldu? Uyarı geldi. Dedi ki hoca dikkat çekiyorsun, kilo al. Ben sana söyleyeyim hoca Türkiye'de yaşayan bir uzaylı. Çünkü konuşmalarına baktığın zaman ancak bir uzaylı hocanın söylediği gibi konuşur bunları. Çünkü Ertem söylüyorum gülüyorsunuz. Bazen hocanın şarjı bitiyor. Şarjı bitince karıştırıyor ne olduğunu.
Peki, peki. Şu anda yazın.
Ben sana söylüyorum uzaylı ya. Bak inan diyorum uzaylı ya.
Gençler, hocam, bizi seyreden...
İddia ediyorum bu uzaylı. Bak hocam sen uzaylısın. Bir uzaylı daha var. Yarın konuşacağız değil mi uzaylıyı?
Tabii yarın.
Öteki uzaylı da Okan Bayülgen. Bak Okan Bayülgen de
Müsaade. Sinan bitmedi ki ya.
Hayda.
Okan Bayülgen de bir uzaylı.
Abi.
Sinan, azıcık bilgiye saygınız olsun.
Değil mi hocam? Bilgiyi ben biliyorum hocam.
Bir dakika, bir dakika.
<clears throat>
Din.
Ama...
Sen kendin söylemedin mi bana bir gün ya?
Ne?
Sinan aslında bir dakika dur ya.
Ben...
Sen geldin bana bir gün itiraf ettin sana bir şey Sinan aslında bir dakika dur.
Ama gözleri yakın dedi. Uzaylıların gözleri yakın olur dedi.
Ne ya? Sinan sulandırıyorsun ya.
Okan bak bizim Okan Bayülgen'in resmini bulun. Okan Bayülgen de uzaylı.
Getirin arkadaşlar.
Dinle. Hocam sen bana bir gün itiraf etmedin mi Sinan?
Evet.
Aslında ben uzaylıyım.
Ay o bilgisizim anlamında söylemişim.
Hayır.
Değilim Sinan, uzaylı değilim ben.
Aslında ben uzaylıyım dedin.
Sinan, Sinan, Sinan sulandırıyorsun.
İtiraf etti bir gün bana hoca ya.
İnsan evladı.
Lütfen bizi seyredenler emekli Kanada Büyükelçisi üç tip uzaylı diye yazın. Bakalım orada nasıl bir makale çıkıyor.
Hayır.
Emekli Kanada Büyükelçisi.
Şimdi bakın bu işler boş değil. Ama bana o gök bilimci arkadaşımız New
Aa, hocam bayağı kafa yormuş ya. Bravo.
Allah Allah.
York'ta Soho'da kahve içtiğimiz kafelerde bende dalga geçmediyse, yalan söylemediyse, kardeş içimizde yaşayan uzaylıları nasıl anlatacağız deyince kahkaha attı.
Emekli Kanada Büyükelçisi.
Gözü birbirine çok yakın olan adamdan kork dedi. Ve orada bitti.
Hocam üç yüz aylı mı? üç yüz aylı mı?
Dalga geçmişse özür dilerim. Ben halkla dalga bana söyleneni söylüyorum. Ulan ondan sonra hep gözü birbirine çok yakın olan adamlara hal ve hareketlerine dikkat etmişimdir. Gayri ihtiyari.
NASA Başkanı cevap hakkını kullanabilir hocam.
Kim?
Hocam emekli Kanada Büyükelçisi neydi söyleyin.
Yayınımıza bağlanabilir NASA Başkanı.
Benim de bir arkadaş Ertem bir
Emekli Kanada Büyükelçisi.
Abi.
arkadaşım mesaj yolladı. Çocuklarla seyrediyorduk dedi. Ufak çocuklarımla dedi. Ağlamaya baş.
Bu saatte çocuklar uyusun yani.
Korkmuşlar. Ağla, ağlıyor
Aman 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 aman
Bu saatte çocuklar uyusunlar.
çocuklar ağlıyor diyor.
Abi bana söylenen şu.
aman.
Okan Bayülgen.
Hayır abi, gözleri yakın değil.
Hayır bu değil abi son halini ya. Kendi programından.
Hayır abi, gözleri yakın değil. Gözleri yakın olacak birbirine.
Bu ne ya?
Bir dakika hocam.
Bakın bakayım.
Hocam gözleri yakın nasıl?
Hocam.
Yeniden mi oluşturacağız?
Hocam ne alakası var?
Adamın gözleri böyle.
Yok abi değil.
Hayır bu değil.
Bence değil.
Bu değil Ahmet.
Hayır bir de bir şey söyleyeceğim.
Son görüntüsünü bulun.
Gözleri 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 yakın olan nasıl? <laughs> Yani hocam öyle şeyler içiyorsun ki.
Adamı gözleri yakın haline mi getireceksin?
Ye, yeni yeni halini, yeni halini.
En son halini.
Okan abinin yeni halini rica ederim.
Mesela futbolda gözleri yakın olan arkadaşları bir düşünün, olabilirler mi düşün.
Kim?
Messi diyorsun.
Beyler o günden bugüne ben yaklaşık üç dört senedir ben gözleri yakın olan adam veya kadından huylantı olmuşumdur.
Hocam
Biz, hocam
Futbolda da tanıdığım
uzaylılar. Hocam.
bizim var ya hocam
gözü...
Hocam.
hocam bizim İsmail İsmail Ka, İsmail Kartal İsmail hocanın da gözleri
Bilmem, ben isim vermem. O gibi böyle, böyle bir saygısızlık yapamam.
Aa hakikaten ya.
yakındır ha.
Sağ bek Arap İsmail uzaylı değil mi?
Çok yakındır. İsmail Kartal'ın gözleri o da yakındır ha.
Doğru. Hocam
Birbirine.
İsmail Hoca'nın.
uzaylılar adam mı? Yoksa kadın mı da daha çok?
Ne bilsin adam hoca mı hoca uzaylı mı görmüş ya?
Hoca ya o adam kadın dedi.
<laughs> Hoca, hoca uzaylı mı görmüş ya?
Uzaylılar. Hayır ya bilmez mi? O kadar araştırmış.
Allah Allah.
Belki de şunu yapmayın. Belki de şunu bak teori yapıyorum. Belki de dünyada büyük keşifleri, büyük teknolojileri bulan insanlar belki de uzay, bu belki de yukarıdaki insanlar bizim teknolojimizin kendi seviyesine gelmesi istiyor.
Hayda. Hocam bak Tanrıların arabaları belgeseli.
Buna şey global bakın.
Vay ana.
Siz uzaylı deyince Türk halkı kahkaha atıyor, Mustafa Topaloğlu'nu görüyor. Uzaylı deyince iki tane köy, kukulata, kocaman gözler, kocaman bir kafa, otuz santim bacak.
Ne?
Tam böyle bir herif. Değil, başka ona bir manevi olarak bakın.
Hocam bir şey söyleyeyim. Peki bağlantı olarak senin yani ya senin söyleyebileceğin ya şundan uyuzum şu uzaylı olabilir diyebileceğin var mı senin gibi?
Ben uzaylı falan değilim. Saçma sapan konuşma.
Ya dedin ya kendin ya. Ya bir gün bana Sinancığım ben sana bir şey anlatmıyorum.
Ya.
Aslında ben uzaylıyım <laughs> dedin. Ya niye gülüyorsun? Ertem sen yok muydun yanımda?
<laughs> Vardı.
Ne demek vardım kardeşim?
<laughs> Şu an Sinan abi, Sinan abi sorulara gel.
Yok muydun? Vardın ya.
Vardım evet vardım.
Evet ben aslında uzaylıyım çocuklar.
Nerede? Tabii.
Uzaydan geldim.
Aynen öyle.
Rasim samimi soruyorum.
Benim odada. Bir şey söyleyeceğim. Sinan abi sorular var.
Uzaylı mısın, dünyalı mısın?
Allah.
Samimi soruyorum.
Sinan abi sorular.
Ben senden uylu,
Ne?
Ya inanamıyorum ya.
uylantıyım abi.
Vallahi inanamıyorum. Şu anda bir anda dünyada T T olduk da.
Söyle. Ya söyle, dünyayı boş ver şimdi sen.
Uzaylılara mı T T olduk uzayda?
Rihanna seyrediyordu onun için.
Hocam uzaylılar adam mıdır?
Al arkadaşım mesaj atmış al.
Evet.
Yılmaz, bizim Yılmaz Kayseri'den ben uzaylıyım diye.
Uzaylılar adam mıdır soruyorum.
Buyur.
Çok tuzlu lan bu su. Oğlum bu ne ya?
Yardım edeyim gel. Ben tutayım onu.
Bu niye sabit değil oğlum?
Gel gel.
Sabit değil bu ha.
Ahmet Hoca nasıl çıktı ya?
He?
Öbür şey. Ya, ya Rasim, Ahmet Çakar çıktı. O kiloyla. Çok sabit. Sen çıkamıyorsun hayret ya.